Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda ters fincan formasyonu nedir ve işlemlerimizde bu formasyondan nasıl faydalanabiliriz? Kısaca buna bakacağız. Buradaki grafiğimizde gördüğümüz gibi ters fincan formasyonu genellikle ya bir yükseliş trendinin sonunda dönüş formasyonu olarak ortaya çıkar ya da hali hazırda devam eden bir düşüş formasyonunun ortasında geri çekilme dalgasında ortaya çıkar ve bir devam sinyali olarak değerlendirilir. Yani iki senaryoda satış baskısının yükseldiğini gösterir ve düşüş trendinin devam edeceğini ya da güncel trendin aşağı yöne döneceğinin sinyalini verir. Bu formasyonda işleme girmek için aynı geçtiğimiz hafta paylaştığımız standart fincan kulp formasyonunda olduğu gibi formasyonumuzun boyun seviyesinin kırılmasıyla birlikte işleme giriyoruz. Fincan ve boyun seviyesi arasındaki aralığın farkı kadar aşağı yönlü kırılımla birlikte hareket beklenir. Bu noktada işleme girmek için iki farklı fırsatımız olabilir. Bazı durumlarda kırılım ani bir şekilde gerçekleşir ve direkt olarak kırılımla riskli bir şekilde işleme girmek gerekir. Diğer senaryoda ise fiyat boyun seviyesini, yani buradaki örneğimizde formasyonumuzun kırmızı çizgiyle gösterilen destek bölgesini kırdıktan sonra direnç olarak test ettiğinde işleme girebiliriz. İki şekilde de açığa satış yönlü işlem girilir. Stop seviyesi kulp bölgesinin biraz daha üzerine koyulur ve az önce de belirttiğimiz gibi fincan ve destek bölgesi arasındaki fark kadar aşağı yönlü hareket beklenir. Bu bilgileri göz önünde bulundurduğumuzda TradingView grafiklerimize bir bakalım. Şu anda ons altın dört saatlik grafiklerine bakmaktayız ve formasyonumuz on bir Kasım iki bin yirmi saat beşte başlamaktadır. Gördüğümüz gibi hali hazırda baskın bir düşüş dalgası söz konusu ve uzun vadeli trend zaten aşağı yönü göstermekte. Kademeli bir şekilde arka arkaya oluşan düşük zirve ve düşük diplerden uzun vadede baskın trendin aşağı yönü gösterdiğini anlayabiliriz. Bunlara ek olarak direnç bölgesinden, yani bin dokuz yüz altmış dolar bölgesinden yukarıda en son testimizde güçlü bir şekilde reddedildiğimizi ve fiyatın bir anda ivmeli bir satış dalgasına başladığını görüyoruz. Bu satış dalgasının konsolidasyon, yani yukarı yönlü düzeltmesinde az önce öğrendiğimiz ters fincan kulp formasyonu oluşmaktadır. Teoriye göre formasyonumuzun destek bölgesi, yani kırılım bölgesi ile zirve bölgesi ile arasındaki fark kadar, yani tam olarak şu şekilde fark kadar aşağı yönlü fiyat hareketi gerekmektedir. Gördüğümüz gibi grafiğimizde destek ve dirençler daha önceden çizili olduğu için hedef belirlerken onları da kullanabiliriz. Formasyonumuzun kırılım bölgesi bin sekiz yüz elli beş dolar seviyesine, hedef bölgemiz ise bin sekiz yüz on iki dolara denk gelmektedir. Öte yandan bin sekiz yüz on iki doların altında gördüğümüz gibi majör bir destek seviyesi olduğu için ana hedefimiz olarak bu bölgeyi de seçebiliriz. İşleme girmek için önceden stop sell emri girebiliriz veya fiyat hareketinin destek seviyesini kırmasını bekleyip direnç olarak test edildiğinde manuel olarak işleme girebiliriz. Diyelim ki bu örneğimizde önceden destek kırılımına yönelik bir işleme girdik. Stop seviyemizi tekrardan kulbun üzerine koyduk. Hedef seviyemizi bin sekiz yüz on ikiye koyduk. Gördüğümüz gibi neredeyse bire yedi oranında risk kazanç oranına sahibiz. Bakalım işlemimizin sonucu nasıl olacak?
Gördüğümüz gibi fiyat destek kırılımıyla birlikte hızlıca hedefimize ulaştı. Bu noktada bizim şansımıza destek kırılımından sonra herhangi bir yukarı yönlü düzeltme gerçekleşmedi. Bazı senaryolarda bu destek kırıldıktan sonra yukarı yönlü bir çekilme, desteğin dirence dönüştüğünün testi, ardından düşüşün devamı gelebilir. Bu da ilk grafiğimizde öğrendiğimiz ikinci senaryonun bir örneği olacaktı zaten. İşte siz de bu şekilde ters fincan kulp formasyonunu işlemlerinizde kullanabilir ve tutarlılık oranınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.